Selamünaleyküm ablalar, abiler, arkadaşlar. Bugün annemin doğum günü. Ee, bugün arkadaşımızla sözleştik. Ee, pastayı aldı, getirdi. Şimdi babamın da haberi var. O da hastaneden geldi. Şimdi sözde yukarıda video çekiyorlar. <laughs> Annem, babam annemi oyalıyor. Şimdi e, baskına doğru gideceğiz. Sağ olsun arkadaşım da her zaman yanımda.
Ben videoyu durdurdum anasını satayım.
Açtın kardeşim şimdi.
Ha.
<laughs>
Oo.
Şimdi şey yapalım. Yakalım.
Asansörümüz gitmez.
Son.
İçeride patlar yak. Şeyleri yak.
<laughs> İyi ki doğdun anne.
Ay ya.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Sinan.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Sinan. Kardeşim senin de doğum günün.
Sağ ol canım.
Geçti aslında, ben seni cumartesi günü kutlayacaktım.
Hiç sıkıntı yok. <laughs> Düşünmen yeter.
<laughs> O yüzden ikisi bir arada olsun dedim.
Yavrum arkadaş sen demedin mi şeyle Mustafa'yla buluşmaya gidiyorum diye.
Ee, o işte <laughs> biraz şey oldu. Yalan oldu ama. Hadi beraber üfleyin.
Yok bugün Gülsüm ablanın.
Neyse sen sen üfle anneciğim.
E şeyleri yakmadın.
Teşekkür ederim.
Ha biri yanmamış.
He, yani artar, atarız onu. Ya.
Ya var ya siz çok zırhsınız ha.
Evet.
Ben ne diyorum ki? Kızım yok diyorum. Hiç kimse benim doğum günümü hatırlamadı diyorum.
<laughs> O yemin et.
<laughs>
Yemin ederim öyle dedi.
Ey yavrum sen ayakta uyuyorsun ayakta.
Aklımda.
Ey bak
Biz ne dümenler yaptık, ne ayarlar çektik.
Adam sabahtan beri plan yapıyor be.
Vallahi ya.
bak burada da e, evet anneciğim.
Teşekkür Teşekkür ediyorum hepinize de, Allah razı olsun.
<laughs>
Allah hep birlikte tek.
Gel Sinancığım gel. Senin de doğum günün kutlu olsun yavrum benim.
Sağ ol abicim.
Siz siz de yalandan video çekiyordunuz bak, hani hani, hani yalandan derken oyalamak amaçlı.
Gel bir öpeyim seni gel. Evet e, ben e, Gülsüm Hanım'ı burada e, o şeye tuttum, lafa tutturmuştum. İsmet'le anlaşmıştık. E, bir üç dört saniye bir video çektik ama e, sohbet ederek mahsusen onu ben oyalamak için yaptım onu. Ama Gülsüm Hanım anlamasın diye. O da anlamadı gerçek.
Anlamadım ki zaten. Vallahi şimdi anladım desem yalan söylerim.
E, <laughs> dedim, e, bir dedim Sinan da gelecekmiş dedim, çay içmeye dedim. Beraber dedim. O şekilde öyle lafa tuttum.
Gülsüm Hanım da mutfağa giderken yakalandı.
Hiç sorma. Tam mutfağa giderken bir şaşırdı ama göreceksin. <laughs>
<laughs>
Neyse pastamızı falan keselim yine.
Tamam, pastamızı keselim.
Ne yazmışlar? İyi ki doğdun evimizin gülü.
Şey yap.
Güzelmiş ha.
Neyse bir keselim, ondan sonra devam ederiz.
Tamam yavrum.
Annem de hazırlıkları yapıyor. Ben içecek de aldım.
Gel yavrum.
Ha, çay var yavrum.
Yanıma gel yavrum.
Dolapta vardı zaten.
Öyleyim abi.
Sen dolapta hiç bakmadın değil mi?
Oğlum belki kısmetin açılır. Buraya gel yavrum, gel gel. Gel buraya. Saatine kapıda kaldınız.
Kısmetimiz zaten açık be abi.
Nerede açık?
Bakma sen oraya.
Açık kalsın şimdi evleniriz saatine.
Ya
Sinan e, hangisinden alırsın?
sarı kol alayım ben.
Tamam.
<laughs>
Ben oraya şey koymuştum, bez koymuştum çayın altına. Ne yaptık?
Ben bir şey koymadım üstüne.
Allah Allah.
Dur anne. Ya bırak, bir şey olmaz zaten.
Neyse. Bez getirdim diye bez de getirmedim.
Dur bardak getireyim. Baba sen içiyor musun?
Benim meyve suyum burada.
Çay dolduruyordum size. Doldurmayayım mı?
Yok bana doldurma.
Ben meyve suyu içiyorum ha.
Kola içeriz.
O zaman size ben çay doldurmuyorum.
Abi senin şurubun belli zaten.
Evet.
Çay. O da elinde tamam.
Aynen.
Şöyle yere koy.
Aynen.
Kolaymış, fantaymış kesmezse bunlar ki.
Ha şey pasta pastayı koymuşuz bezin üstüne. Bak ben de diyorum ki işte ben böyle pa paniğim işte.
Gülsüm yenge heyecandan ne yapacağını şaşırdım.
Vallahi.
Ama var ya hiç beklemiyordum, ne yalan söyleyeyim.
Kimse aramadı mı senin doğum günü için?
Bugün Ayşegül aradı.
Ben o tam Ayşe, Ayşe doğum günü kutluyor.
Ee,
Ee, Birsin abla paylaşmıştı. Ya,
ben Facebook'um giremiyor, girmiyorum ya, göremiyorum ha.
işte o, o yüzden göremediğin için e, çok büyük işimize yaradı. Sürpriz de iyi oldu.
Bir de Ayşe da- dayım arıyor. Diyor ki doğum günün kutlu olsun.
He.
Abla diyor ben de sesli bir şey açıyorum. Yani duymamış gibi yapıyorum. <laughs> Adam da oradan diyor ki sağ ol gülüm diyor, hep beraber falan diyor böyle, ben duyayım diyor biraz yapıyor sanki. Ben de hiç oralı olmuyorum biliyor musun?
Adam sabah saat yedide aradı beni.
Şimdi kardeşim aradı. Abla dedi doğum günün kutlu olsun nice senelere dedi. Sağ ol gülüm dedi. Ondan sonra ama Züleyha aradı. Ara, aradı birkaç kişi ya.
Aha aradı Züleyha abla da. Onu da çağırdım da o işi varmış.
Kim bilir de ha bir, bir tane daha bir seyircimiz, ablam, kardeşimiz var. O da paylaşım yapmıştı. Paylaşmıştı hatta.
Ay, ben pek beceremem pasta kesmeye ama
E, olsun hani oldu kadar. Zaten çok kişi değiliz.
şey
E, kalırsa Mehmet abiler falan da götürürüz biz.
Züleyha ablanı çağırdın mı?
Çağırdım da işten yeni gelmiş.
Züleyha ablan işte mi?
İşi.
He Ercan abi.
Aha. İşi yeni gelmiş. O yüzden yemek falan faslı varmış da. Ondan dolayı.
Gelirim dedi mi? Ona göre pasta.
Yok gelemem dedi.
Falan yiyemez.
Halam yiyemez.
Sinan'ın da doğum günü üç dört gün oynuyor
Benim pastam çok az olsun.
Onu sana koydum.
Bu bana çok bile.
arasında zaten. Fazla şey oynamıyor.
Hı.
Bu bana çok.
Aslında ben seni arayacaktım.
Benim için ye be.
Yani
Beni kırma.
Hafta sonu da şey yapayım dedim.
ben e,
Tamam bırak bırak. Bırak bu yalanları.
Beni, beni kırma.
Hayır hayır. E, ama öyle ben seni cumartesi aramadım mı?
Hatırlamıyorum.
<laughs> Dedim hep beraber kutlarız şimdi annemle beraber olmadı. Kendi pastasını kendine aldırdı. <laughs>
Çakal ya.
İsmet uyanık adam.
Bizim sülalede böyle adam çıkması.
<laughs> Mucize değil mi?
Yok bu hastane mi karıştı? Ne yaptı abi?
Ben de arada söylüyorum zaten de bazen diyorlar leylekler
Ben ne bileyim ya.
Siz bir D N A testi falan yaptırın buna.
getirdi.
He?
Geçen e,
Yok be yavrum, biz öyle şeyimiz yok yani.
geçen sene ayın on dokuzunda Ayşe'nin düğün, düğünüydü ya, evden çıkarken aşağı komşuya ayarlamış pastayı.
Hı hı.
Azalır.
Çıkışta da şey yaptı, ay Allah'ım de ağlar de ağlar. Doğum günümü çıkaraya yapması beni böyle etkilemişti ki.
Ayşe gideli tam bir sene mi bugün?
Tabii.
Tabii canım.
Tam dün bir seneydi.
Bir, bir sene.
He.
Tam dün bir yıl oldu ben kızımın e, evlenmesine.
Allah'ım.
Düğünü, evlenmesi bir hafta önceydi zaten. Yani nikah bir hafta önce.
Nikah, nikah.
Yani nikah bir hafta sonra düğün, düğün yani tam baz, bu dün pazar günü işte.
Vay be. Zaman nasıl geçiyor görüyorsun değil mi?
Vallahi.
Ya valla su gibi su gibi.
Dün su gibi, su gibi yavrum, su gibi.
Su gibi geçiyor vallahi.
Geçen ömürde.
Annem de benden bekledim. Bugün aradım. Diyorum ki videonun başlığına ne koyayım ben dedim. Sen bilirsin oğlum dedi. Bekliyor bekliyor bir şey diyecekler. Ve demedim biliyor musun? Kapattım, ben yatacağım dedim. Gececiyim dedim. Bir ses tonu düştü sanki. Aldım ben ses tonunu da.
Yok, ben doğum gününe, evlilik yıl dönümüne kişiye özel olduğu için ne bileyim ben, mut, insanı mut, şey yapıyor. Ha, elle pasta ol- şey değil.
Neyse kardeş, hadi doğum günün kutlu olsun. Hadi.
<laughs>
Nice mutlu yıllar. Aynen yastıkta kocayalım.
Amin, amin.
Sinan'ım.
Buyur abi.
Bak yavrum yanıma gel şuraya da kısmetlerin açılsın.
Ben böyle çok iyiyim. <laughs>
Gel yavrum gel gel.
Neyse şey yapalım. Bak Sinan'ı ben gösterdim zaten. Ablalarımız belki kızları falan varsa hemen <laughs>
Bak.
Utanma yavrum utanma. Kapıda kaldı zaten.
Kanka. <laughs>
şaka yapıyorum be. Biliyorum, esprisini yapıyorum. <laughs> Beni bilmiyor musun?
Kavga mı edelim illa şimdi şey.
<laughs> Ha, tamam ben. Tamam. Neyse, biz de yavaştan yine şey yapalım. Bir dahaki videoda ne zaman olur? Şimdi bu aralar biraz yoğunuz. Halamı sen hastaneye falan götürüyorsun.
Evet. Evet.
Ara ara atabiliyoruz. Sık sık atamıyoruz eskisi gibi.
Evet, bizi mazur görün çünkü dediğim gibi biraz bu aralar yoğunuz arkadaşlar.
Evet, aynen.
Evet. Bu arada destek
Ben bir de uzun hani bayramdan önce, Ramazan'dan önce işlerimiz yoğun değildi. İş şey vardı, durgunluğu vardı. Ama köye gittikten sonra diyorum ya, annemin duasından nedense sabahlama bile oluyor. Hafta sonları da çalıştığımız oluyor. O yüzden biraz bu aralar yoğunuz. Çok teşekkür ediyoruz. E, eşime, e, çocuklarıma, Allah hepsinden razı, Sinan'ıma, hepsinden Allah razı olsun. Hepsinden
de...
gönüllerinden geçenin en iyisi olsun.
Senin düğünde var ya, bana bak.
Nice mutlu yıllara. Efendim abi.
Sen düğünde o fotelle sulaşacağım.
O fotelden su akar bir kere <laughs> taşıyamam.
Yapma abi.
Durmaz ki ya yavrumu.
İçine poşet geçirir.
He, vay vay.
Herhalde canım ya işte bak. Ya
Süper zeka.
Bir de bir de Sinan diyorsun ki bizim sülaleden böyle insan çıkmaz diyorsun
zekayı gördünüz değil mi?
Bak.
da. Bak sen kendini belli ediyorsun. <laughs> Akıllı olduğunu belli etme bak.
Aynı.
<laughs> Neyse şaka bir yana da.
Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Hep mutlu kalın, huzurlu kalın, sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın. Barmakçı Cello'ya parmak atmayı unutmayalım. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Hepinizi öpüyorum.
Parmakları çalıştıralım.